Tamamen bu iletişim teknolojileri değiştirecek her
Maalesef.
Değil mi? Manyetik alanlar.
şeyi.
İnşallah yani.
Çünkü şöyle, biz artık bundan sonra otobanlar, büyük köprüler yerine fiber optik otobanlar yapacağız. Gayrimenkulün değerinde en önemli şey lokasyondu. Yani lokasyon nispeten diğer erişilebilir alışveriş, çalışma, okul, hastaneye erişim kapasitesine göre değer kazanıyordu.
Evet.
Şimdi internetin yükleme indirme hızına göre değişecek.
Doğru.
Tabii Datça'da çalışan bir sürü çalışan var mesela şu anda.
Evet, şimdi büyük holdinglerin, bankaların operasyonel merkezleri artık operasyonel merkezlerine giderek çalışmıyor.
İnternette.
Şehir dışında.
Denildi ki artık gidin, nerede çalışıyorsanız çalışın.
Şimdi zaten bu konuya gelmek istiyorduk. Çok çok doğru.
Pekala.
Bir de dijital göçmenlik diye de bir şey söz konusu. Artık yani ülkenin sevdiğim bir yerinde gideceğim,
Çalışıyor.
Evet.
çalışacağım.
Çoğu öyle.
Zaten bir laptopla üretiyorum ya da bağlantılar içerisindeyim, bir ağın içerisindeyim zaten.
Aynen.
O zaman ne gerek var üşümeye, ne gerek var?
Fiziki olarak birliktelik artık dönemi kapanıyor. Hakikaten de işte o büyük plazalarda talep o, işte onu diyecektim.
Evet. Ne oldu ha onlar?
İşte ondan dolayı.
Onlar bir satıp 1+0 alacaklar benden.
Evet, doğru söylüyor.
Onlar neye dönüşecek plazalar?
Heh.
Şimdi plazalarla ilgili bugüne kadar gördüğüm en iyi proje, bir de inceledik çünkü bizim de bir kabaremiz olduğu için burada biz de bir büyük bir binanın içerisinde, fakat o binadan görsel olarak çok farklı bir yerdeyiz. Hani sanki Berlin'de ya da Paris'te rastlanacak gibi bir atmosfere giriyorsunuz burada ama evet, çıkıyoruz.
Hı hı.
İşte minimal çizgileri olan büyük bir konut ve plaza yapısıyla karşılaşıyoruz. Fakat son zamanlarda en çok aldığımız teklifler birçok çok büyük işte alışveriş merkezi ya da inşaat grubundan işte biz sinemalarımızı kapatıyoruz. Diyelim ki 5 sinemamız var, 3'ünü kapatıyoruz. Ya da işte bir alanımız var, artık ofis olarak burayı şey yapamıyoruz.
Hı hı.
Ve insanlar da madem çalışmak için bir araya gelemiyorlar ama eğlenmek için bir araya geliyorlar. O zaman işte bu yaptığın yeri, bu bizim Dada salonu, gel burada da yap. Şimdi bu İstanbul'da da söz konusu, İstanbul'dan başka şehirlerde de söz konusu.
Doğru.
Yani eğlence sektöründe bir gelişme bekleniyor ama iş yerleriyle ilgili daha çok kapatma ve boş kalması gibi. Bunu da soracağım.
Ha, okey.
Şimdi ben böyle teklifler aldığım için, ardı ardına aldığım için, özellikle tabii eğlence sektöründe sinemanın bir darboğazı var şu anda. Ama bunun dışında neremize ne yapacağımızı bilmediğimiz, birbirine çok benzeyen alışveriş merkezleri, çok fazla dükkan arzı da söz konusu. Peki,
Bugün bir tanesi mesela gittim bomboş olmuş, kapanmaya yüz tutmuş başka bir yerde.
çünkü evet aynı biraz önce bahsettiğiniz işte
Hı.
Dijital gelişme bu sefer dükkanları ikinci plana attı. Artık büyük markalar ne diyor, flagship dükkan mı diyorlar onlara,
İnternete.
<chuckles> Neler neler çıktı.
bir tanıtım dükkanı, geri kalan 18 tanesini kapatalım. Bir dükkanımız, bir büyük dükkanımız olsun önemli bir yerde ama bütün alışveriş merkezlerine dükkan açmayalım. Peki, çok merak ettiğim konu bu. Alışveriş merkezleriyle ilgili duyduğum en ilginç şey dikey tarım oldu bugüne kadar.
A, dikey tarım.
Dikey tarım.
<chuckles>
Yani biz bu kadar bu binaları yaptık. Şimdi bunları bir daha yıkamayız. Bunları ne yapalım?
Nasıl değerlendirelim?
İşte hastane yapacaksak, evet ama hastaneler de yapıldı bitti.
Ha işte onu diyecektim. Az.
Bu kadar devlet hastanesi var, bu kadar özel hastane var. Hastaneler de bitti. Otel, şimdi o büyük plazaların, alışveriş merkezlerinin dönüşeceği gibi oteller zaten şu anda iş yapmıyor.
Ki doğru.
Turist profili açısından vesaire. Şimdi ofis bitti, alışveriş merkezi bitti, otel, hastane ihtiyacı yok.
Otel ihtiyacı yok. Nereye kaldı?
Ne kaldı?
Dikey tarım. <chuckles>
Bulduğum en ilginç şey,
Çok ilginç bir şey ama.
Çok.
yani dünyada ne yapılıyor diye bulduğum en ilginç şey, özel
Sera gibi.
Sera.
aydınlatmalarla, şeylerle hakikaten dikey tarım.
Ha.
Yani o bir alışveriş merkezine girdiğimiz zaman demek ki orada işte bir tarafta marullar, bir tarafta domatesler,
Mükemmel. Müthiş bir icat.
Yani belki
bir tarafta soğanlar, başka bir
Hayal
başka yerde olmaz ama hakikaten İstanbul'da olabilir bu.
şeyler göreceğiz ve bunu şöyle ilginç, insanların çok hoşuna gidiyor. Çünkü aynı zamanda bir cazibe merkezi haline getiriyor.
Hımm.
Neden? Çünkü oraya gidip organik alışveriş yapabilirim.
Ha.
Bir de bütün bu bitkilerle dolu dünyada, yeşil bir dünyada, betonla
Yeşil, evet.
Aynen.
tamamen çelişki içerisindeki bir ortamda mutlu olabilirim.
Bir botanik bahçesi gibi
Müthiş,
Evet,
insanlar hafta sonları gidebilir aslında.
müthiş, müthiş.
Çok güzel bir şey.
ama bunu tabii ki şimdi bunu bizimkilere anlatmak da, yani bunu Ağaoğlu'na nasıl anlatacağız yani, ama
Zor. Zor. Rentable olmadığı için yapmak yok.
Ama rentable olabilir.
ya
Çünkü
Olur, olabilir.
olabilir belki.
Bir tanesini
Ya
İstanbul'un
başlatması.
da bunlar konuta dönüşecek.
içinde üretirsen bunu
Öyle olacak. Olacaklar o. Çoğu mesela ben gördüğüm 1+0'a döndürmeye için teklifler geliyor.
Evet ama konuta şimdi konuta döndürürsek İstanbul'un en önemli noktaları plaza ve alışveriş merkezleri.
Konut. Yıkması lazım. Ya. Doğru.
Peki o konutları kaç bin odaya bölmen lazım onun parasını çıkarmak için?
İnanın onlar da dolar. Yani onlar bununla ilgili
Mecidiyeköy'de bir yer var şu anda mesela. Çok büyük bir yer. Boşaldığı gibi ve orada öyle bir teklif geldi sahibine. Bir sürü küçük 1+0 yapalım ama sadece orada bu kadar istediği kar olmuyor diye kararsız kaldı. Ama sonuçta girecek.
Olmaz tabii çünkü hayır, arsa çok değerli.
Dükkan başka bir şey tabii.
Çok.
Tabii.
Başta arsa çok değerli. Bunlar milyar dolarlara alınmış arsalar.
Aynen öyle.
Zamanda tepe noktalar tabii. Çok fiyatlar
Tabii ki o
Yani.
pahalı o zaman.
bugün değil ama belki ileride işte 10 sene, 20 sene sonra sizin dediğiniz, senin dediğin olabilir.
maliyet açısından.
Amerika'da şimdi baktığınız zaman bu kadar yoğun bizim İstanbul gibi şehirler olmadığı için oradaki AVM'ler hep boşalıyor, böyle terk ediliyor.
Hı hı.
Hep gazetelerde <coughs> haberler, işte bu AVM'de kapandı, bu da boşaldı, hayalet AVM'ler falan diye.
Ama biz de İstanbul'da muhtemelen ya 1+0 çözümleri önce, onlar da hani nüfus yavaşlayıp işte 20 sene sonra falan bizdeki doğum hızları da düşüyor çünkü.
Düşüyor.
Onlar olduktan sonra, o aşamalarda geçildikten sonra İstanbul yine bu kadar büyük kalırsa ki 20 yılda muhtemelen bu gidişle değişmeyecektir. O zaman senin dediğin gibi oralar böyle organik tarım için kullanılabilir. Çünkü o bir organik tarıma İstanbul'daki o üst gelir grubunun çok talebi var. Bir de işte hep duyduğumuz hikaye, Antalya'da 5 kuruş, buraya gelince nasıl 5 lira oluyor?
Teveccühü var yani, evet.
İşte o maliyeti çıkarmış oluyorsun.
Evet. Evet.
Sen burada 5 lira yerine 4,5 liraya satıp acayip kâr edebilirsin.
Başka